Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bayağıdır konuşamıyorum. Özledim size. Bayağıdır video çekemiyorduk. Bir fırsat elimize geçti ve çektik. Bugün İstanbul'dayız arkadaşlar. İstanbul Maltepe. Bugün kuzenimin düğünü var ve kuzenim için saçlarımızı yaptıracağız. Dün kınası vardı. Kınasını çekemedim. Vakit bulamadım. O yüzden bugün düğünü de çekeceğim. Ara ara kuaförde videolar çekerim. Ama düğününe yetişebilir miyiz video çekmek için bilmiyorum. Şimdi makyaj falan yapılacak. Bekleyelim. Hadi. Benimki başladı.
Wanna get you right now, need you take me no bomb. Heart goes beat so God splash on my plate. Wanna get you 당장 매일 해 답답해. Wonder if can I dash on your favorite splash on my brain. I dash on your face, but came me so bad. You're such a sway.
Evet arkadaşlar, benim saçım bitti. Ben fön çektirdim. Biraz gürültü var. Duyulmazsa sesim kusura bakmayın. Şu anda ablam makyaj yapıyor. Benim de sadece görünüyor mu bilmiyorum ama makyajımdan sadece rujum eksik. Böyle. Bakın onlar da orada tabi görünmüyor. Ara ara çekerim ben.
Biraz daha
Üçümüz de böyle olduk arkadaşlar.
Ama daha bitmedi.
Daha bitmedi. Bitince göstereceğim. Evet arkadaşlar, makyajım bitti. Çok güzel oldu. Şimdi ablamın makyajını bekliyoruz. Çok sıcak. İstanbul'da yaşayanlara Allah sabır versin. Bekliyoruz. Lan saçım bozulacak. Güzel oldu. Şimdi de ablam gel çıksın. Eve gidelim. Sonra da videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, saçımız bitti, makyajımız bitti ve eve gidiyoruz biz de. Hadi arkadaşlar, ablam da böyle. Konuş. Bir de Kader ablam var. Üçümüz de hazırız. Şimdi birazdan gelin çıkacak. Gidiyoruz. Hadi gel. Biraz yolda çekerim belki.
Of, yoruldum. Abla bizimki gene bitti 2 dakikada ama ablamınki 1,5-2 saatte yapıldı. Neredeyse bizimki bir saatte bitti. Çekelim. Hepimiz çok da güzel olduk.
Bence de.
Bunun saçına 1,5-2 saat uğraştık.
Ya beni de gösterin.
Hepinizi kadraja sığdıramıyorum. Yoruldum. Şimdi bir de bu topuklularla eve gideceğiz. Oradan salona. Yoruldum, yoruldum, yoruldum. Giderken çekelim bayağı. İstanbul'da hayat çok zor. Bir üçüncü günümüz ama. Bir de elimizde valizler var. Gel. Düğünde de belki çekerim. Çünkü düğünde koronavirüs tedbirleri altında yapılıyor ya arkadaşlar. O yüzden pek fazla çekme imkanım olmayabilir. Ya millet hep bize bakıyor. Ne işime gitti. Olsun. Ha, abla abla. Ha, burada. Of.
Gerçekten de bayağı bir yorucuydu. Kuaförde beklemek.
Düğünde çekebilirsek çekeriz. Çok gürültülü olduğu için sesimiz gelmeyebilir arkadaşlar, kusura bakmayın.
Kim dedi?
Bakın. Her tarafta şeyler var. Arabalar var. Ben dondurayım, biraz gidelim. Önümüzde çok yol var. Bakın. Daha bu tepeye çıkacağız bir de. Hadi bay bay. İşte arkadaşlar bu kadar. Bakın. Daha eve çok var. Yoruldum bile, yokuştan çıkıyoruz. Eve gidince de iki biraz daha çekerim. Sonra da kapatıyoruz. Hadi evde görüşürüz. Sonunda eve geldik. Benim bir tanem de burada. Yemek yiyor. Teyzem de burada. Yorulduk. Birazdan gelin gelecek. Gelini vermeyeceğiz. Hadi o zaman da çekerim belki. Çok yoruldum ya. Biraz da acıktık tabii kuaförde. O yüzden birazdan yemek yiyeceğiz. Üçümüz. Diğerleri yemekleri yemiş. Uzun zamandır video atmıyordum. Arkadaşlar özel nedenler yüzünden artık atmaya devam edeceğiz. Şimdi ben aynada saçımı bir düzelteyim.
Geri yemek de açarım. Hadi görüşürüz. Yemek molası. Bakın yemek yiyoruz. Hepimiz bir aile olduk. Birazdan geri gelecek, kız diyeceğiz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gelin çıktı. Gelin çıktı. Biz de salona gideceğiz birazdan düğün için. Şu gelini gönderdik. Verdik vermeyeceğiz demiştik. Belki salonda da biraz video çekebilirim. Çekemeyebilirim. Yani bu bir hazırlanma videosuydu. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İstediğiniz tarzda videolar çekmeye devam edeceğiz. Bayağı istek video var. Bu kadar işte. Özlemiştim sizi. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.